Evet Ayberk Bey, hoş geldin.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Tam bir yıl oldu.
Evet.
Arka profilde de görüyorsunuz zaten hastamızın eski halini. Ön tarafımız tamamen yoktu. Ayberk Bey'in ön hattını güzelce düzelttik. Önlerimizi güzel toparladık. Döner alanımız falan zaten gayet iyi. Bu bir yıllık süreçte ağrı, sızı, ne bileyim hani işte saçlarını alakalı söylemek istediğin, yani tarama yönünle alakalı istediğin yöne tarayabiliyorsun. Biz orijinal yönlemde yapıyoruz. Hani ön hat çizgisi biraz daha doğal olmasına çalışıyoruz.
Evet.
Senin söylemek istediğin ya da ne bileyim zorlandığın herhangi bir şey oldu mu?
Ağrısızdan çok kuşkulandım hani çekerim yani olur diye ama yok. Ağrısızı kesinlikle çekmedim.
Hı.
Saçın çıkma yönü çok müthiş.
Güle güle kullan. <laughs>
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Ben memnunum yani. Yani hiç pişmanlık duymadım açıkçası.
İnşallah Allah'ın izniyle de işimizi düzgün yapmaya devam ettiğimiz sürece de duydurmayacağız.
Evet.
Şimdi birinci yılımıza geldi. Bundan sonraki süreçte artık çıkışlarımız tamamlandı. Yani temel profil olarak görüntümüz bu. İsterse benimki gibi uzatıp arkadan at kuyruğu bile yapabilir. İşte saçını bağlayabilir. Temel manada süreçler bir yıl sürüyor. Hani tam oturması, işte kişinin tam keyfinin yerine gelmesi, eski haline göre saçlarını istediği kadar uzatılabilmesi, işte oturması, saç kalınlığının yapılarının toparlaması 10 ay 12 aya falan hemen hemen tekabül ediyor. Güle güle kullan, kullan diyorum. Dikkat et kendine.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.